Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Bilim Atölyesi denemesinin kimya sorularına beraber bakacağız. B kitapçığındayız. 8. sorudan başlayalım. Aşağıda verilen karışım örneklerinden hangisinin bileşimi ve özelliği her yerinde aynıdır demiş. Bileşim ve özelliği her yerinde aynıdırdan kastı bana burada homojen karışımı soruyor. Yani çözeltiyi soruyor. Kum su heterojen bir karışım, tuz su homojen bir karışım, Türk kahvesi heterojen bir karışım, zeytinyağı su heterojen bir karışım, çorba heterojen bir karışım. Aradığımız cevap Bursa olacaktı. 9. sorudan devam ediyorum. Yukarıda X, Y, Z atomlarının katman elektron dağılımları verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Önce gruplarını bulalım. X birinci periyot 1A grubu. Y birinci periyot 8A grubu. Helyum olduğunu görmüş olmamız lazım. Z ikinci periyot 7A grubu. X atomu ametaldir. Hidrojen olduğu için evet ametaldir. Y atomu 2A grubundadır. Hayır, 8A grubundadır. Aradığımız cevap Bursa. 10. sorudan devam ediyorum. Sabun ve deterjanlar için hangileri ortaktır demiş. İkisi de en yaygın temizlik malzemeleri olarak kullanılmaktadır. Petrol türevi organik bileşiklerinden yapılması demiş. Bu sadece deterjanlar için geçerli bir kuraldır. Geçerli bir kuraldır. Sabun ise yağ asitlerinden ve sodyum hidroksit gibi bazik alkalilerden oluşmaktadır. Bu ortak değil. Hidrofil ve hidrofob kısımlardan oluşması. Hidrofil suyu seven, hidrofob suyu sevmeyen. Her ikisi de suyu seven ve suyu sevmeyen kısımlar oluşturmaktadır. Cevap 1 ve 3 olacaktır. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi nötralleşme tepkimesidir? Birinci öncüle bakıyorum. Asetik asit ve sodyum hidroksit. Sodyum asetat oluşur. CH3CO potasyum artı H2O. Dolayısıyla nötralleşme tepkimesidir. Tuz ve su oluştu. Amonyak, gaz, hidrojen klorür. Sadece amonyum klorür tuzu oluşur. Gaz olduğu için burada su çıkışı yoktur. Suda çözeltisi de olmadığı için nötralleşme tepkimesi değildir. Potasyum hidroksit, kükürt dioksit gazı. Şurayı 2 ile çarptım. K2SO3, potasyum sülfit artı H2O. Tuz ve su oluştu. Cevabım 1 ve 3 olacaktır. 12. sorudan devam ediyorum.
X iyonu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İyon yükü artı 3. Şöyle daha geniş yazacak olursak. Kütle numarası 56. Proton sayısı 26. Ara kısım nötron sayısıydı. Proton artı nötron bana kütle numarasını veriyordu. O zaman nötron sayısı kaç gelecektir? 30 gelecektir. İyon yükünün toplamı da bana proton sayısını verecektir. Dolayısıyla elektron sayısı da 23 gelecektir. Elektron sayısı 29 değil 23. Nötron sayısı 30. Çekirdek yükü 26. Çekirdeğin tanecik sayısı. Tanecik sayısı proton artı nötron toplamı çekirdeğin. O da eşittir 56. Doğru. Cevabım 2, 3, 4 yani Denizli olacaktır. Yukarıda verilen hal değişimi tablosunda X, Y, Z, T, K ile yazılı yerlerde aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? X erime, buharlaşma, sıvıdan gaza geçme yani Y, donma, sıvıdan katıya Z, süblimleşme, katıdan gaza yani K ile gösterilen, kırağılaşma, gazdan katıya geçiş olacaktı ama kırağılaşmayı bana göstermemiş. Ve son sorum. Yaşamsal önem taşıyan nükleik asitlerin, vitaminlerin ve hormonların yapısal ve nicel çözümlenmesini yapan kimyanın alt ana disiplini hangisidir? Canlı organizmanın yapısından bahsediyor. Buradaki cevabım biyokimya olacaktır. Hepinize başarılar dilerim.
Deneme sınavı fizik soru çözümü. Birinci soruda yüzey gerilimi ile ilgili bir soru yöneltilmiş. Yüzey gerilimini etkileyen faktörler nelerdir? Sıcaklık bu olayı etkiler mi? Evet, sıcaklık etkiler. Sıcaklıkla yüzey gerilimi, sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi düşer. O zaman suyu soğuttuğunuzda yüzey geriliminin artacağını söylersiniz. Bir doğru. Suya deterjan eklemek ve yabancı madde yüzey gerilimini değiştirir. Tabii ki eklenen maddeye göre de sonuç değişir. Burada deterjan eklendiğinde yüzey gerilimi azalır. Tuz eklediğiniz zaman yüzey gerilimi artar. O halde bu sorunun cevabı 1 ve 3 olacak. Evet, bu soruda aynı noktadan aynı anda harekete başlayan 3 hareketli var. Yörünge uzunluklarını vermiş ve bunlarla ilgili bir takım sorular yöneltmiş. Bakalım, bir alınan yollar arasındaki büyüklük ilişkisi. Burada her birinin yörünge uzunluğunu saymanız gerekecek. Atakan'ın yörünge uzunluğunu sayacak olursanız mavi 2, 4, 6, 10. Atakan'ınki 10 birim.
Ece'ninkini sayıyorum. O da kırmızı yörünge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 birim. Kuzey'inkini sayıyorum. O da yeşil yörünge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Evet, yörünge uzunluklarına baktığımızda en büyük yolun Ece'nin aldığı yol olduğu gözüküyor. Birinci yargı yanlıştır. Yer değiştirme için ilk son konumlarına bakacağız. Yer değiştirmede Ece'nin yer değiştirmesi bir birim. Ece bir birim yer değiştirmiş. Buradan buraya onun yer değiştirmesi. Kuzey'inkine bakıyorum. Kuzey'inki de buradan buraya. Kuzey 2 birim yer değiştirmiş. Atakan'ınkine baktığımız zaman da Atakan 1, 2, 3, 4 birim yer değiştirmiş. Atakan 4 birim. O halde yer değiştirmesi en büyük olan Atakan. Dolayısıyla ortalama hızı en büyük olan Atakan. Yer değiştirmesi en küçük olan da Ece. Dolayısıyla ortalama hızı en küçük olan Ece. Şimdi ikinci yargı da bu durumda yanlış oluyor. Üçüncü yargıya geldiğimde ortalama hız büyüklükleri için evet Atakan'ın hızı en büyük, Ece'ninki en küçük. Üçüncü yargı doğru olur. Üçüncü soruda bir deney yapıyor bu adam. Ne yapmış? Siyah ve beyaz renkteki tişörtleri suyun içine iyice ıslatarak güneşin altına bıraktığında siyah tişörtün daha kısa sürede kuruduğunu görüyor buna göre. Şimdi her iki durumda da tişörtün yapıldığı malzeme ve tişörtlerin ölçüleri aynı. Bir kontrollü deneyde aynı bırakılan değişkenler sabit değişken olarak adlandırılır. Bir yanlıştır. 2. Tişörtün renkleri bağımlı değişkendir. Bu renkleri deneyci kendi seçmiştir. Deneycinin kendi tasarrufunda olan değişkenler, sizin yapabileceğiniz değişkenler, değiştirebileceğiniz değişkenler, bunlar bağımsızdır. Ve burada bağımlı olan nedir? Sizin yaptıklarınızdan etkilenen, yani sizin müdahale edemeyeceğiniz. Burada kuruma süresi bağımlı değişkendir. Buna siz müdahale edemezsiniz. İkinci yargı da yanlış oluyor. 3. Bu olayda ısının yayılma yollarından en etken olanı ışımadır. Evet, güneşin enerjisi bize ışıma yoluyla geliyor. Doğrudur. O halde cevabınız yalnız 3 olur. Evet, dördüncü soru, hangileri yenilenebilir enerji kaynağıdır demiş. Doğalgaz fosil yakıttır ve günün birinde tükenecek. Güneş ve rüzgar yenilenebilir enerji kaynağıdır. O halde cevabınız 2 ve 3 olur.
Evet, 5. soruda iki kağıdın birbirine paralel tutulduğu, sonrasında arasını üflendiği. Şimdi araya üflediğiniz zaman ne olacak? Aradaki hava hareketlenmiş, hızlanmış olacak. Hızlanan akışkanın basıncı düşer. Bunun neticesinde de kağıdın alt ve üst tarafındaki hava bu kağıt ara bölgesine doğru hareket eder ve böylelikle de iki kağıt birbirine doğru yaklaşmış olur. Bu olay Bernoulli ilkesi, bunu biliyorsunuz. Şimdi bir, bununla hangileri bununla alakalıdır demiş. Uçakların yeterince sürat kazandıktan sonra uçması. Aynen uçak kanatları tasarlanırken bu olaya dikkat edilir. Kanadın üstündeki ve altındaki hava farklı şekilde hızlandırılır. Alttaki hava yüksek basınçlı kaldığı için, yani şöyle bir çizim yapabiliriz orada, aslında çizim üzerinden konuşalım. Kanadın kesiti yaklaşık şöyle olduğunu düşünün. Buradan gelen hava şu bölgelerde, şurada kesit geniş, daralıyor gittikçe ve hızlanıyor. Hızlanıyor. Kesit daraldı, hızlandı. Hızlanınca basınç düştü. Basınç düşünce de aşağıdaki hava yukarıya doğru harekete geçti. Böylece kanada da bir kuvvet uyguladı. Bunun neticesinde de uçak havalanmış oldu. Bir bununla alakalı. Fırtınalı havalarda yapıların çatılarının uçması yine bununla alakalı. Çünkü dışarıda rüzgar çok hızlıdır. Çok hızlı olduğu için basınç düşüktür. Evin içindeki hava yaklaşık hareketsizdir. Basıncı da büyüktür ve dışarıya çıkma eğilimindedir. Bu fark bir süre sonra çatının uçmasıyla sonuçlanır. İki de bununla alakalı. İlaç püskürtme aletlerinin pompası itildiğinde hazneden yukarıya doğru püskürmesi olayı. Yine bu da benzer bir durum. Yani şöyle bir şey düşünün. Sıvı burada. Siz boruyu şöylece sıvının içerisine daldırılmış. Tabii biz burada bir piston var. Çizimi tam olarak yapmadım ama siz şöyle düşünün. Burayı üfleseniz, şöyle hava üfleseniz buraya. Buradaki hava hızlandığı için, şu kısımdaki hava hızlandığı için basıncı düşer. Buradaki P0 da bunu yukarıya doğru iter. Böylece buradan ilaç fışkırmaya başlamış olur. O halde üçü de bu anlatılan olayla ilgilidir dersiniz. Radyodan müzik dinleyen Ezgi, müziğin sesinin daha fazla duyulabilir hale getirmek için radyonun ses seviyesini arttırıyor. Evet, bağırmaya başladığınız zaman, yani kısık sesle konuşuyordunuz, duymuyorum biraz yüksek sesle dedi. O zaman bağırmaya başladınız. Neyi değiştirdiniz? Ortama verdiğiniz enerjiyi değiştirdiniz, sesin şiddetini değiştirdiniz, gürlüğünü değiştirdiniz ama tınıyla alakalı bir durum yok. Enerji ve şiddet olacak bu sorunun cevabı 5 Denizli olmalı.
Pardon, 6 Denizli. 7. soruda KLM opak cisimleri düzlem ayna önüne şekil 1, 2, 3'teki gibi yerleştiriliyor. Buna göre hangi cisimlerin görüntüleri düzlem aynada oluşur? Arkadaşlar, bir cismin düzlem aynada görüntüsünün oluşabilmesi için cisimden çıkan ışınlar aynaya ulaşmalı. Oraya çarptıktan sonra da yansıma yapmalı. Eğer bunu yapabiliyorsa görüntüsü oluşur. Şunda hiç problem yok. Yansıma yapıyor. Burada da yine aynı şekilde problem yok. Burada da problem yok. Yansır. İşte gördüğünüz gibi burada da yansıma yapar. O zaman üçünde de görüntü oluşur. Sorunun cevabı Edirne olacak. Yani mesela burada şöyle yapmış olsaydı, M'yi tam şuraya getirseydi, bu doğrultuya getirmiş olsaydı, o zaman M'den çıkan ışınlardan bazıları aynaya paralel olarak gider. Herhangi bir yansıma yapmazdı. Zaten arkaya koymuş olsanız cismi aynanın arkasında görüntü çıkmayacağını bilirsin. Sorunun cevabı Edirne.
Evet arkadaşlar. Sorumuzda da görüldüğü gibi Özge öğretmen bir bilgi vermiş ve bu bilgilere göre karbonhidratlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Ve bu bilgilerimizden yola çıkarak karbonhidratlar DNA, RNA ve ATP gibi moleküllerin ve hücre zarının yapısına katılırlar. Dolayısıyla bu bilgimiz doğrudur. Enerji verici olarak öncelikli enerji kaynağımızdır. Dolayısıyla bu bilgimiz de doğrudur. Ayrıca sinir hücresinin öncelikli ve tek enerji kaynağıdır. Bu bilgimiz de doğru olmaktadır. Fakat selüloz insanlar için sindirimi olmayan bir moleküldür. Dolayısıyla bu bilgimiz yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız yanlış olanı sorduğu için yalnız 4 olacaktır diyoruz. Evet, diğer bir sorumuza geçecek olursak. Evet arkadaşlar, bunlardan hemen şu sorumuza bakıyoruz. Sorumuzda görüldüğü gibi kolaylaştırılmış difüzyon bizden isteniyor ve kolaylaştırılmış difüzyonda bilindiği gibi ne yoktu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ne yoktu? ATP harcanması yoktu. Dolayısıyla cevabımız ATP gerektiren taşıma olayıdır ifadesi olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Ve bir sonraki sorumuzda demiş ki azot döngüsü ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Yanlıştır dediği için ve biz biliyoruz ki çürük 5 numarayla gösterilen çürükçül canlılar mantar, ya da bakteri grubudur. Ve dolayısıyla mantar ve bakteriler de tamamen prokaryotik veya da tamamen ökaryotik değildir. Mantarlar ökaryotik, bakteriler ise prokaryotiktir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmaktadır. Virüsler için sorumuza geldiğimizde 17. sorumuzda virüsler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Doğrudur diye sorduğu için virüslerin özelliklerine bakacağız. Virüsler mecburi hücre içi parazitlerdir. Dolayısıyla DNA'ları sayesinde tek başlarına çoğalamazlar. Zorunlu hücre içi parazitlerdir. Doğru. Kuyruklarıyla konak hücreye tutunurlar. Doğru. Ama kendi enzimatik sistemleri olmadığı için protein kılıflarını kendileri sentezleyemezler. Yanlıştır. Bizden doğruları istediği için cevap C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorularımıza geçtiğimizde ise bunlardan birincisi mitoz ve mayozun ortak özelliğini istiyor bizden ve bu ortak özelliğine göre ilk evrelerimiz her ikisinde de interfazdır ve interfaz evresinde DNA kendisini eşlemektedir. Tetrad oluşumu mayoza ait bir özellik olup mitozda yoktur. Homolog kromozomlardaki parça değişimi de yine mayoza ait bir özellik olup mitozda bulunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olmaktadır. Evet, hepinize iyi sınavlar arkadaşlar.